beş Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesi, Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Sırrı Süreyya'nın cenazesinde İmamoğlu'nun helvası. B. dört Mayıs iki bin yirmi beş Pazar, saat on dört kırk yedi'de Özgür Özel açıklamasını bitirdi ve Türkiye siyaseti yeni bir mecraya kavuştu. Önceleri vurgulamıştık. Ekrem İmamoğlu'nun siyasi davasını kimse gütmeyecek. Yeni politik gerçeklik Ekrem İmamoğlu'ya ihtiyaç duymayacak diye. Önce Özgür Özel'e atılan yumruk, akabinde Özel'in basınına yaptığı açıklama, açıklamanın tonu, seviyeli mesajlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin yirmi sekiz projeksiyonunda ne İmamoğlu'ya ne de Mansur Yavaş'a yer olduğunu ortaya koydu. Ekrem İmamoğlu'nun siyaset yaparken kullandığı dilin, ortaya koyduğu imajın hem karşısındaki siyasal blokta hem de kendi siyasal çizgisinde rahatsızlık oluşturan tutumlarının ve bu tutumların C H P'nin hakim dili olması durumunun terk edildiği tarihi bir andı Özgür Özel'in konuşması. Sürekli ben diyen İmamoğlu'nun nobranlığından uzak, Sırrı Süreyya Önder'in mirasını vurgulayan bir konuşma yaptı Özgür Özel. Mütevazı ve yapıcı şeyler söyledi. Ekrem İmamoğlu'nun sürekli sertleşen tonunun aksine Türkiye'de siyaset yapmanın fedakarlık gerektirdiğini vurgulayarak yumuşama mesajı verdi. Gem vuramadığı egosu sebebiyle devlet kurumlarını ve devlet yetkililerini sürekli tahrik eden Ekrem İmamoğlu'nun aksine, Özel, potansiyel Cumhurbaşkanı olduğu imajını pekiştirecek şekilde Cumhurbaşkanından aşağı kadar devlet kurumlarını olumlayıcı şeyler söyledi. C H P Genel Başkanı, saldırının muhatabının kendisi değil, Türkiye siyaseti olduğunu söyleyerek İmamoğlu'nun ben şovlarının rahatsız ediciliğinin farkında olduğunu ortaya koydu, bu ve bunun gibi şeyler. Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye siyasetinde varoluşunu mümkün kılan her ne varsa Özgür Özel bunların dışında bir tutum ortaya koydu. Ayaklarını Türkiye toprağına basacağının mesajını verdi ve sanki birkaç gün önce milletvekilleri polisin üzerine araç sürmüş bir partinin genel başkanı değil de sorumlu siyasetin bir öznesiymiş gibi davrandı. Şimdi elbette farklı yorumlar yapılacak, Özgür Özel'in rol yaptığını, yaşananların planlı bir provokasyonun parçası olduğu söylenecektir. Doğrudur, olabilir, akla uzak değildir. Hemen itiraz etmem bu yorumlara. Fakat piyes de olsa, yalan da olsa, adi kriminal bir olay, basit bir provokasyon da olsa yaşananlar, Özgür Özel'in tutumuna Türkiye'nin ihtiyaç duyduğunu vurgulamak isterim. Bu bakımdan her ne olursa olsun Özgür Özel'in dünkü tonunu desteklemek durumundayız.
Özgür Özel dün itibarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlık koltuğuna oturmuş, Ekrem İmamoğlu tarzı siyasetin dışına çıkmıştır. Bu yeni girilen yolu yürüyebilir mi Özgür Özel? Gücü buna yeter mi bilmiyoruz. C H P yine kendi iç dinamikleri sebebiyle başka bir sertlik politikalarına yönelebilir. Ancak hiçbir zaman Ekrem İmamoğlu'ya yeniden yönelmez. Bildiğimiz şey şudur. Dün A K M'de Sırrı Süreyya Önder'in cenazesi vardı. Fakat helva Ekrem İmamoğlu'nun politik kimliğinin ruhuna dağıtıldı. Belki İmamoğlu'yla arasındaki rekabet sebebiyle, belki yolsuzluk davasının savunulabilir bir tarafı olmadığının anlaşılması sebebiyle, belki de uluslararası güç dengelerinin farkına varmaları sebebiyledir. Kim bilir? Zannederim Ekrem İmamoğlu dün Silivri'de uzun süredir geçirmediği kadar yalnız bir gece geçirdi. Elinden kayıp giden siyasal ajandasının ardından el salladı. Tam Zweig'lik bir manzara. Hazin fakat ironik. Bu da böyle bir hikayeydi. Geçti gitti.